Özlemle Rafine Mutfak. Hazırlayan ve sunan Özlem Al.
Kimi zaman doğruluğu ve adaleti, kimi zaman ölümsüzlüğü temsil eden yedi yüz sene yaşayan kestane ağaçlarından bahsetmek istiyorum bu hafta. Evet, çok özel ağaçlar, kestane ağaçları. Kestane ağaçları dikenli yapısıyla bilinen, kumlu toprağı asla sevmeyen, kireçli toprağa dayanamayan, dik yamaçlarda gördüğümüz, ülkemizde en çok da Bursa'da yetiştirilen ağaçlardır, yüce ağaçlardır. Evet, bu mevsimde görmesi yavaş yavaş güçleşiyor. Nisan ayının sonlarına kadar görebiliriz. Yağışlardan sonra kestane ağaçlarını görmemiz mümkün olmuyor. Kestane ağaçları insanı güzelliğiyle de büyüler. Dış dokusunun dikenli yapısı, içinin de kahverengi kabuklu olması, birbirlerinden çok farklı kestane ağaçlarının olması insanı cezbeder. Söylenmesi gereksiz şeyler söylerdi. Çok kitap okurdu. Sık sık ressam ve müzisyenlerin uğrak yeri olan Kestane Ağacı kahvesine giderdi. Kestane Ağacı kahvesine gidilmemesi konusunda yazılı kural yoktu. Sözlü kural bile yoktu. Ama orası uğursuz bir yerdi. Partinin gözden düşmüş eski önderleri temizlenmeden önce burada toplanırlardı. Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört adlı eserini yazmasının üzerinden tam yetmiş bir yıl geçmesine karşın halen lirikleri ses getirmektedir. Ford tarafından da sinemaya uyarlanan bin dokuz yüz seksen dört adlı eseri görmediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü benim gördüğüm belki en iyi filmlerden bir tanesi. Tıpkı kitabı gibi çok heyecanlı. Orwell burada sosyalist kimliğine rağmen Stalin'in komünizm ve sosyalizmini son derece eleştiriyor ve, e, söz getirici, çarpıcı çok fazla nokta var. Tartışılacak çok şey var. Burada geçen kestane ağacı da, e, metaforik, çünkü kestane ağaçları doğruluk ve adaleti temsil ettiği için kestane ağacına gönderme yapıyor. Hazır bin dokuz yüz seksen dörtten bahsetmişken hemen buradaki kestane ağaçları ile ilgili olan liriği de sizlerle paylaşmak isterim. Under the spreading chestnut tree, I saw you and you saw me. There lie they and here lie we. Uzanan kestane ağacı altında ben seni sattım, sen de beni. Onlar orada uzansınlar, bize burası kafi. Bu hafta kestaneyi tematik olarak yazın dilinde işledik. Kestane ağacının dünya edebiyatındaki yerine biraz değindik. Şimdi tariflerde kalın. Dünya üzerinde en uzun yaşayan medeniyetlerin başında Giritler geliyor. Uzun yaşam formülleri ise aslında basit. Bereketli topraklar üzerinde yetişen sağlıklı ürünleri tüketmek. Bu alışkanlık ise ta Neolitik çağdan geliyor.
Giritlilerin olmazsa olmaz listesinin başında ise zeytinyağı geliyor. Zeytini bolca tüketmek, mevsiminde sebze ve meyve tüketmek, çok az kırmızı et, sadece kuzu etini pazar günleri yemek, bazen bayramlarda ve özel günlerde tüketmek. Kırmızı etin kalp sağlığını korumadığını bilen Giritliler sağlıklarına son derece önem verdikleri için sadece yeşilliklerden ve baharatlardan faydalanmışlardır. Bugün sizlere çok özel bir Girit yemeği pişirmek istiyorum. Kestaneli kuzu kapama. Eğer literatürde Girit usulü beslenme diye bir şey varsa bunun sebebi ise organik tarımdan geçmektedir. Uzun yaşamanın sırrının bir de doğaya saygı göstermek ve sevgi göstermek olduğunu çok erken çağlarda keşfeden Giritliler bugün hala aynı inançlarını muhafaza etmektedirler. İşte sizlere bugün seçtiğim yemek de çok özel bir yemek. Girit mutfağında çok az et tüketiliyor dedik ama kuzunun da yeri ayrıdır. Tereyağını oldukça az kullanan Giritliler bu yemekte de azıcık bir tereyağı kullanıyorlardır. Bu özel yemeği sizlerle paylaşacağım için oldukça heyecanlıyım. Çünkü o kadar seveceksiniz ki siz de özel günlerinizde belki de sadece hafta sonları misafirlerinize sürpriz yapmak için bu yemeği severek ikram edeceksiniz. Formülü aynı şekilde anneannemin formülü, Giritli anneannemin formülünden sizlere sunuyorum. Malzemelerine hemen başlıyoruz. Elimizde beş yüz gram kuzu külbastı var. Külbastı diyorum. İsterseniz kuzu kol kullanabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum. Tencerede yaptığımda daima külbastı, fırında yaptığımda kuzu kol tercih ederim. Çünkü fırına giren yemeğin seçilen etin daha yağlı olması gerekmektedir. O yüzden kuzu külbastı kullanıyorum. Ve beş yüz gramı da dokuz parçaya eşit bir şekilde böldürdüm kasabımda. Siz de aynı şeyi yapabilirsiniz ya da kendiniz bölebilirsiniz. dokuz on parçaya çok daha işlevsel olur. Arpacık soğanım burada ayıklanmış, belki otuz tane var ama siz yirmi tanesini kullanabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. yirmi adet. beş yemek kaşığı zeytinyağımız var. Bu da yarım bardaktan biraz daha az. Yine defne yaprağımız var. Defne yaprağını Giritler çok kullanırlar. Eti yumuşatır ve müthiş bir aroma verir. Muhakkak defne yaprağını unutmuyoruz. iki üç adet kullanacağız. Evet, bunu da şöyle bir hazırlıyorum. Ben kemik suyu kullanacağım. Ee, daha vitaminli olduğunu düşünüyorum. Ee, ama siz e, yine eti kapayacak kadar su kullanabilirsiniz. Biraz sonra ölçüyü de göstereceğim. Zerdeçal kullanacağım. Çok seviyorum zerdeçal kullanmayı. Ve tane karabiberlerim var. Tane karabiberlerimi de aynı şekilde kullanacağım. Burada duran tuzum var ve biraz bir tatlı kaşığım şekerim var. Biberiye ile servis yapacağım. Bunu da unutmayalım. Mutlaka tabii ki salçamız da var. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası kullanıyorum. Tam servis yapmadan önce kestaneler bittikten sonra, kestaneleri ekledikten sonra tencereye Bir az da, yani bir e, çorba kaşığı kadar da tereyağı kokacağım, e, tereyağı ekleyeceğim ki tereyağı ekleyince mis gibi kokacak. Çok da lezzetli ve sağlıklı e, bir lezzet şöleni sizlere sunacağım. E, bugünkü program için minnettarım. Katkılarınız benim programımı zenginleştirecektir. Hemen başlıyoruz. Evet, hemen zeytinyağımızı ekliyoruz. dokuz parça etimizi de. Orta ateşte olması çok önemli. Yüksek ısı vermiyorum. Orta ateşte. Etler kendi suyunu bıraktıktan sonra arpacık soğanları, arpacık soğanlardan sonra salçayı, tuzu, şekeri ekleyeceğiz. En sonda közde kızarttığımız ya da haşladığımız kestaneleri yemeğimize ekleyeceğiz. Ve çok güzel bir yemek olacak. Yemek çok özel bir yemek gerçekten. Bu yemekte de çok fazla anım var benim. Çocukluğumu hatırlatan bir yemek. Herkesin annesinin anne sofrası çok önemlidir. Hatıralarında anne yemeklerinin önemli bir yeri vardır. Benim hem anneannem hem annem bu yemeği pişirirlerdi. Ee, çok da güzel yaparlardı. Ee, patlıcanlı etli yemekleri çok severim ben. Zaten Türkiye'de, Türk mutfağında sevmeyen hemen hemen kimse yoktur. Bir de kestaneli ve ayvalı yemekleri çok severim. O yüzden bu yemeğin benim için e, çok ayrı bir önemi var. Evet, anneannemin hatıralarında yine hatırladığım bir şey, hamur koyarlardı e, ve hamurla kapatırlardı. Mutlaka tencerenizi açmıyorsunuz, müdahale etmiyorsunuz. Sadece defne koymak için bir adet büyük bir defne yaprağı ise bir adet ya da iki adet de koyabilirsiniz isterseniz. Mutlaka defne koyun ki etle birlikte pişsin ve kendi e, aromasını bıraksın. Çok önemli. Defnemi yıkadım ve kapağı hızlıca açıp içine defnemi bırakıyorum. Daha sonra kapatıyorum. E, içine tuz, karabiber koymuyorum şu aşamada. Eti sertleştirmek istemiyoruz çünkü. Evet, mutfaktan mis gibi kokular gelmeye başladı. Şu an açtım tenceremi. yirmi beş dakika geçti. yirmi beş otuz dakika sonra etlerini zaten böyle yumuşamaya başlıyor. Bir ufak hamle yaptım ve çevirdim etlerimi. Şimdi arpacık soğanlarımı ekleyeceğim. Baharatlarımı ekleyeceğim. Salçamı ekleyeceğim. Ve hafif suyu koyduktan sonra tenceremi yine kapatacağım. Evet. Bu malzemelerin iki katını kullanırsanız eğer bir kilo ete belki de otuz beş kırk soğan kullanmanız lezzetli yapacaktır. Bu yemeği arpacık soğanla yapabilirsiniz. Bence en güzeli bu. Normal soğan, soğan bu yemeğe e, yakışır ama arpacık soğanın kadar lezzetli olmaz. Biber salçasını, domates salçamı ekliyorum. Çok fazla miktarda kullanılmaz. Giritler sadece kuzu eti yaparken domates salçası kullanırlar. Sebze yemeklerin, e, zeytinyağlı yemeklerde hiçbir şekilde domates salçası yoktur. Tuz ve şeker kullanacağım şu anda. Şimdi toz karabiberim ve zerdeçalım. Renkli karabiberler ve tane biberler kullanabilirsiniz. Kırmızı biberler de var. Çok çok hoş oluyor. Zerdeçal Ben kullanıyorum. Normalde aslında bu yemeğin orijinali zerdeçal yok. Zerdeçal ya da kimyon e, biliyorsunuz radyasyonu da vücuttan alıyor. Çok iyi bir antienflamatuardır. Zerdeçalı bütün et yemeklerinde hemen hemen kullanırım ben. Çok seviyorum. Kanseri önleyen çok şifalı bir bitkidir. Şimdi kemik suyunu ekleyeceğim. Daha sonra kapatacağım. Bir bakıyoruz şu an. Suyu çok var. Kendi suyunu bırakacak soğanlar. Ee, çok su koymuyoruz. Bakıyoruz ki eğer etin suyu geçmiş mi bakıyoruz. Etin üstünde suyu ne kadar, bir karış var mı mesela? Yani bu çok önemli. Çok su koyarsanız yemeğin özelliği biter. Buna biraz daha su gerekiyor. Ben şu an görüyorum. Yarım bar, yarım çay bardağı kadar normal bir su ekleyeceğim. Ilık su eklemek tabii çok önemli burada. Harika pişmiş. Kapatıyorum. Çünkü etimiz ayrılıyor. Soğanlar ayrılmaması gerekiyor. Bu özeni kuruması lazım. Haşladığım etleri içine ekliyorum. Çünkü zaten kestanelerim haşlandığı için sadece içine çekmesi yeterli olacaktır. Aromasını karışması için. Sonra kestaneleri ekledikten sonra kapatacağım. Kendine gelecek yemek. Ee, ve sunuma hazırlanacak ılıktan sonra. Kestanelerimi ekledim. Kabuklarından çabuk ayrılmasını istiyorsanız kestaneler ılıktıktan sonra, e, soğuduktan sonra değil, ılıktan sonra soymanız lazım. Bu çok önemli bir ayrıntı. Kestaneleri soyulmuş da marketlerde satılıyor. Tabii böyle de alabilirsiniz. E, daha önce dediğim gibi közlenmiş de kestane ayrı bir kıtırlık katar. Közlenmiş de yapılabilir bu yemek. Kestanelerle buluşturduktan sonra içine tereyağı atıyoruz. Bu yemeğin üzerine tereyağı gezdirenler de var. Evet, olabilir ama e, anneannemin formülünü dediğim gibi uyguluyorum. O yüzden tam e, kestanelerle buluştuktan sonra tereyağı mis gibi bir koku verecektir. Çünkü mantı yapmıyoruz ya da herhangi bir çorba yapmıyoruz. Ayrıca tereyağı ısıtıp da üstüne gezdirme sadece görüntü için belki estetik olabilir. Ama e, tat açısından e, güvenin daha güzel olacak, daha lezzetli olacak. Evet, ekliyoruz tereyağımızı. Tane kırmızı biberlerle, renkli biberlerle süsleyebilirsiniz. Yemeğimizde kestane, et ve arpacık soğan var. Bugün kestaneli kuzu etiyle karşınızdaydım. Teşekkür ederim. YouTube kanalımda abone olmayı unutmayın. Benimle kalın.
Özlem Al'ın hazırlayıp sunduğu Özlemle Rafine Mutfak programını dinlediniz.